F bir Haberler'den herkese merhabalar. Formula bir gündemine dair son gelişmeleri konuşacağımız programımız başlıyor. otuz yarış iddiası. Formula bir daha fazla para kazanmak için yarış sayısını arttırma konusundaki isteğini azaltmıyor, hatta arttırıyor. Önce üç sprint yarışıyla başladık. Ardından tüm tepkilere rağmen sprint yarış sayısı altıya çıkarıldı. Ancak Formula bir yönetimi için bu da yeterli olmadı. İddialara göre Formula bir yönetimi takvimdeki yarış sayısını otuza çıkartmak istiyor. Takvim yeterince sıkışık değilmiş gibi bir de hafta içine yarış koymayı planlıyorlarmış. Yani pazar günü, çarşamba günü ve cumartesi gününe farklı yarışlar planlamak istiyorlarmış. Bir yandan çalışan mekanikerlerin durumu gerçekten çok sorunlu olacak. Zaten dinlenmekte zorlandıkları bir durumdalar. Üzerine bir de hafta içi yarışı çıkarsa ciddi anlamda görevi bırakan ya da rol değiştiren mekanikerler görebiliriz. Lojistik olarak da Formula bir yönetimi bu sistemi döndürebilir mi hep birlikte göreceğiz. Uçaklar rötar yaptığında malzemeler nasıl taşınacak, bu takvim nasıl sorunsuz bir şekilde devam edebilecek gibi bazı soruların cevaplarını Formula bir yönetimi bulmaya çalışacaktır. Ancak hem çalışanlar için hem de izleyenler için oldukça zor bir durum ortaya çıkabilir. Buradan Amerikan yarışı sevdalısı Toto Wolff'e geçelim. Toto Wolff'ün hedefinin Formula birin başına geçmek olduğunu hepimiz biliyoruz. Zaten kendisinin açıklamalarına da bakarsanız çoğunlukla Formula bir yönetimini savunduğunu görebilirsiniz. Las Vegas hafta sonunda da sıkça övgülerde bulunmuştu. Toto Wolff yaptığı açıklamada New York'ta bir yarış yapılmasını çok istediğini söyledi. Şu anda Austin, Miami ve Las Vegas olmak üzere üç tane Amerika yarışı yapılıyor. New York, Meksika, Brezilya ve Kanada derken bir anda Amerika kıtasında geçen yedi yarış izleyebiliriz. Avrupa'da çok yarış yapılıyor eleştirisinin üzerine sürekli Amerika kıtasında geçen yarışların eklenmesi gerçekten çok düşündürücü. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Helmut Marko devam ediyor. Formula birin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Helmut Marko, Red Bull ile sözleşme uzattı. Helmut Marko üç sene daha Red Bull'da yer almaya devam edecek. Küçük bir ara verelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Hemen devam edelim. Verstappen'in tercihleri. Max Verstappen'e şu anda takım patronu olsa hangi iki sürücüyü takımında görmek isteyeceği soruldu. Verstappen de önce kendisini ve sonrasında da Lando Norris'i görmek isteyeceğini açıkladı. Lando'nun hala çok genç ve çok hızlı olduğunu belirten Max, kendisi dışında da seçeceği ismin Oscar Piastri olduğunu söyledi. Piastri'nin çaylak olmasına rağmen çok hızlı olduğunu da belirtti. Buradan McLaren'i de övmek gerekiyor. Sezonu domine eden sürücü takımına iki McLaren sürücüsünü de almak istediğini söylüyor. McLaren'in geleceği gerçekten çok parlak.
Mercedes'te devrim var. Mike Elliott iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç araçlarından sorumlu kişiydi. Mike özellikle sidepodsuz tasarım üzerine çok uğraşmış fakat istediğini bir türlü elde edememişti. James Allison ise Mike'ın tasarım felsefesinden tamamen farklı bir araç ortaya çıkartacak. Önceki araçtan istediğini alamayan Mercedes yepyeni bir yöne gidiyor. Mike'la ilgili en önemli eleştirilerden biri de sürücülerin isteklerini fazla dikkate almamasıydı. Lewis Hamilton kokpitin aracın ön tarafına çok yakın olduğunu, bu yüzden de aracın arkasına istediği kadar hakim olamadığından sık sık bahsediyordu. Mike ise bu konuda herhangi bir adım atmadı. James Allison ise iki bin yirmi dört aracı için bu isteği dinledi ve aracın kokpitini daha geride olacak şekilde planladı. Yani pilotunun isteğini gerçekleştirmek için ilk adımı attı diyebiliriz. Mercedes bunun yanında güç ünitesi konusunda da bir değişikliğe gidiyor. Takım güç ünitesini daha hafif ve daha küçük olacak bir şekilde yapmayı başardı. Yani geçen seneye göre aracın arka tarafında çok ciddi değişimler görebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Mercedes liderlik yarışına tekrardan geri dönebilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Buradan Red Bull'a geçelim. Hazır gelecek sene hakkında konuşurken Red Bull tarafından gelen korkutucu haberlerden bahsedelim. Yaz aylarından beri iki bin yirmi dört aracı üzerinde çalışan Red Bull aracını tamamlamış. Hatta Red Bull iki bin yirmi beş sezonu aracı üzerinde çalışmaya başlamış. İşte dominasyonun avantajı tam olarak burada ortaya çıkıyor. Red Bull iki senedir diğer takımlardan en az dört beş ay önce başlıyor çalışmalarına. Yani işler Red Bull'un beklediği gibi devam ederse iki bin yirmi altı kural değişikliklerine kadar sıkça Hollanda marşı dinleyebiliriz. Ferrari'de kritik değişim. Ferrari'de strateji şefi Iñaki Rueda, Fred Vasseur'ün isteğiyle takımdan gönderildi. Ferrari adına son yıllarda alınan belki de en iyi karar. Rueda en az on on beş galibiyeti tek başına önlemiş bir strateji dehası. Ferrari için gerçekten muhteşem bir haber. Sosyal medyada da tifosi bu haberden sonra oldukça keyiflenmiş durumda. Bu arada Rueda'nın Ferrari'den tam anlamıyla gönderilmediğini de belirtelim. Vasseur'ün isteğiyle takımla ilişkisi kesildi. Ancak strateji dehası Ferrari'de çalışmaya devam edecek. Sevgili takipçilerimiz, videomuz sona erdi. Sizlere karlar altında kalan Red Bull Ring pistinin görüntüleriyle veda ediyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.